Şakir ne oldu? Ne bakıyorsun ya?
Çok kıllanıyorum ben bu ötesizden. Kesin yine bu bir şeyler planlıyor. Bir kıllık yapacak. Yine hiçbir şey belli etmeyen böyle buz adam gibi bir tavır var. Böyle buz gibi insanı şey yapar he. Iy, içim bir garip oldu bir an. Aha bak kandırıyorlar işte.
Ay deme. Aşkısım. Yalnız senin de altıncı hislerin amma kuvvetliymiş ha.
Sadece altıncı değil. Benim bütün hissiyatım kuvvetli.
Bak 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 bak. Adliye tarafına geçtiler. Ay yoksa bunlar gizliden gizli evlendiler de boşanmaya mı gidiyorlar adliyeye Şakir? Ah, ne yapsak biz şimdi? Takip edelim bunları, biz takip mi etsek, ne yapalım ha?
Ötesiz. Yani her şey beklenir.
Ay yok. Bak yürüyorlar, daha ileri yürüyorlar.
Emniyete doğru gidiyor pis.
Yürü yürü, şuradan takip et.
Aha. Vallahi de emniyete sızıyor. Ben dedim sana kesin bu ajan diye ya. Söyledim ben sana. Sakalımız yok ki dinlemiyor tabii. Halbuki benim de sakal çabuk uzuyor. Ama bıyıklar biraz zayıf kaldı. Ondan söz tesir etmiyor sanırsam.
Allah Allah. Bunlar burada ne yapıyorlar ya? Yoksa bunlar pasaport çıkartıp yurt dışına mı kaçacaklar Şakir? Bak şimdiden söylüyorum sana. Vallahi billahi onlar bizden önce yurt dışına çıkarlarsa cıngar çıkartırım Şakir. Ortalığı ayağa kaldırırım. Bas bas bağırırım burada ha. Bak önce yurt dışına çıkılacaksa biz çıkacağız Şakir. Her şeyi önce biz yapacağız. Bir adım bile geride olmaya tahammülüm yok, biliyorum bunu Şakir.
Sus kız. Bir işini burada delilendirme, cinnet geçirtme bana ha. Hep bir öne çıkmalar, bir çıkar peşinde olmalar, bir öne atlamalar. Ben, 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 ben. Benciliğim vallahi senin başını yaracak en sonunda olacak he. Aha. Ay içeri binaya giriyorlar şu anda he. Kız çabuk şunların fotoğrafını falan bir şeyini çek. Çabuk çabuk çabuk. Belki ileride hiç bilmediğimiz bir şekilde ispat niyetine lazım olabilir. Çabuk çek.
Ha, dur çekeyim aşkısım da. Yani nasıl yapsam ben? Selfie'li mi selfie'siz mi anlamadım, kafam karıştı.
Ya sen çok zorsun. Seninle asla olmaz ya. Vallahi seninle hayatta izmin sürülmez. Asla katiyen ya. Ciddi diyorum yani. Kızım oyalanma da çeksene çabuk. Kaçacaklar şimdi. Çek çabuk.
İyi tamam tamam dur. Selfie yapalım da bari çektiğimiz anlaşılmasın. Gel buraya.
Bak canını almaya ya. Çek çek. Çek hele.
Görüntü mü alıyorsunuz siz?
Şakir.
Vallahi tam olarak öyle gözükse de aslında öyle değil yani.
Emniyet binasını gözetleyen iki şüpheli yakaladım, gözaltına alıyorum, tamam.
Ne tamam, ne tamam ya, tamam mamam değil. Biz bir arkadaşa bakıp çıkacaktık hemen vallahi. Sen yanlış arkadaşı alıyorsun. Asıl arkadaş içeride. Acan girdi. Onu alsana içeri.
Ha, bunların hepsini içeride anlatırsın. Yürü, yürü.
Bir dakika kolu bana böyle bir muamele.
Yürü. Hanımefendi yürüyün lütfen. Yürü.
Sözüme dokunma. Hayır böyle bir şey yapma.
Zorluk çıkarmayın lütfen, yürü.
Okuyorum ben ya.
Yürü.
Aa, Şakir.
Bana böyle bir muamele. Bir dakika sözüme dokunma.
Lütfen. Lütfen içeride anlatırsınız derdinizi.
Ya bir dakika okuyorum ben ya. Bana böyle bir muamele yapıyorsun?
Lütfen.
Sözüme kolundan çık bari. Kıza niye dokunuyorsun sen?
Buyurun.
Bakın büyük bir yanılsama içerisindesiniz. Vallahi bak. Ya ben muhtar olayım. Öyle sorgusuz sualsiz insaf edemezsiniz bana. Böyle bir şey var mı ya?
Ya Şakir bir sus artık Allah aşkına bir sus artık ya. Vallahi şimdi bizimkileri arayacaklar. Bu kaçıncı şeye düşüşüm benim ya. Sonra evde beni hapsediyorlar.
Bak temicik içeri giren Rus aksanlı ötesizle mavi güzel gözlü kızın arkadaşlarıyız biz. Vallahi bak onlara sor, onlar bilir bizi. Ciddi diyorum, sor onlara. Eğer olası kötü bir durumları falan varsa biz tanımıyoruz onları. Vallahi hiçbir şekilde bizim alakamız yok onlarla yani. Hayatında görmedin zaten, bir şaka yaptım sana şu anda. Bizi sadece şu an benim bıyıklar bilgilendiriyor, o bağlıyor bir tek.
Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Hadi tamam tamam.
Allah Allah.
Ya bak bir gel buraya. Bende kilosunu hobi var. Ben ne yapacağım burada? Bana bak. Bari telefonu falan ayarla. Şarj aleti falan getir de video izleyelim.